11 ayın sultanı Ramazan ayını ve Ramazan bayramını da geride bıraktık.
Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, meclis toplantısında belediyenin pandemi sürecinde ve Ramazan ayında gerçekleştirdiği çalışmalar hakkında meclis üyelerine bilgi verdi. Sosyal belediyecilik anlamında yapılan çalışmalardan söz eden Başkan Çelik, gerek Ramazan ayı gerekse de pandemi süreci vesilesiyle ihtiyaç sahibi vatandaşlara çeşitli yardımlar yaparak yanlarında olduklarını gösterdiklerini söyledi.
Pandemi sürecinde 6510 adet erzak kolisini ihtiyaç sahibi hemşerilerimize ulaştırdık. Ramazan ayında da 5000 erzak kolisi dağıtımı gerçekleştirdik.
Pandemi sürecinde Sosyal Vefa Destek Grubu kapsamında gerçekleştirilen çalışmaların da içinde olduklarına değinen Başkan Çelik, belediye personel ve araçlarının vatandaşın emrine verildiğine dikkat çekti.
Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü personellerimiz ve belediye araçlarımız Covid-19 salgınının başladığı günden bu yana Şehzadeler Kaymakamlığı bünyesinde oluşturulan Vefa Sosyal Destek ekiplerinde görev alarak hemşerilerimizden gelen 489 market alışverişi, 301 eczane ilaç alışverişi ve 288 fatura ve diğer ihtiyaç talepleri olmak üzere 65 yaş üstü 1078 vatandaşımıza hizmet verdi.
Pandemi sürecinde iş yerini açamayan ya da açsa da iş yapamadığı için zor günler yaşayan esnaflar için yaptıkları çalışmalar hakkında da konuşan Çelik, esnafa 1 milyon 782 bin liralık bir destek sağladıklarını açıkladı.
Belediyemizin esnafımıza toplamda 1 milyon 782 bin TL'lik bir desteği olmuş oldu ki bu kapalılıkları devam eden iş yerlerinden kira almamaya devam edeceğimiz için bu rakam ilerleyen süreçte daha da artmış olacak.